Çok önemli bir iddia basına yansıdı. Habere göre Gaziantep'te Ahmet Aslansoy Tekstil Fabrikası'nda çaycı olarak çalışan bir kadın işçi fabrikanın sahibi Ahmet Aslansoy tarafından cinsel tacize uğradığını söyleyerek geçen yıl Eylül ayında şikayetçi oluyor. Taciz edildiğini somut delillerle ispatlıyor ama hiçbir şey yapılmıyor. Kadın işçinin ve avukatının anlattığına göre kadın önce CİMER'e başvuruyor, ardından bizzat karakola gidip ifade veriyor. Bu sırada Ahmet Aslansoy'un ses kayıtlarını da teslim ediyor. Yapılan kriminal incelemede ses kayıtlarının Ahmet Aslansoy'a ait olduğu tespit ediliyor. O vakitten sonra savcı dosyayı bir daha eline almıyor. Ne bir işlem yapıyor ne de iddianame hazırlıyor. Bakın, dosya bir yıldır rafta tutuluyor. Bu iddianın vahim olmasının tek sebebi Ahmet Aslansoy'un yalnızca Antep'in sermayedarlarından olmasının sağladığı nüfuz değil. Aslansoy aynı zamanda A K P Gaziantep Milletvekili Derya Bakbak'ın babası olarak siyasi bir nüfuza da sahip. Bu nüfuzla tacize uğrayan kadın işçi çok defa tehdit edildiğini söylüyor. Ben bu vahim durumu yaşayan kadın işçiyle görüştüm. Bu başvurularından sonra ona fabrikatöre karşı hiçbir şey yapamazsın, rezil olursun deniyor. Başpınar'da bir daha iş bulamazsın diye işsizlikle, ekmeğiyle korkutulmak istendiğini anlatıyor. Bütün bunlara rağmen bu genç kadın arkadaşımız cesaretle davranıp bir adım atıyor ve yargının kapısını çalıyor. Ancak görünen o ki yargı kapıyı açmıyor. Mülkün temeli sayılan yargı mülksüzlerin yüzüne kapıyı kapatıyor. Güçlü olanın kuralının ve sözünün geçtiği bu adalet sistemi mağdur ve failin kim olduğuna göre hukuk işletiyor. Kadına yönelik suçlarda uygulanan erkek adalet, erkek bir de patronsa patron adaletine dönüşüyor. yirmi beş Kasım kadına yönelik her türlü şiddet ve ayrımcılıkla mücadele gününün arifesindeyiz ve yarın Mecliste Adalet Bakanlığı bütçesi görüşülecek. Bu vahim konuyu meclis gündemine taşıdık. Bakan Yılmaz Tunç'a soruyoruz. Yarın kadına yönelik suçlara ilişkin yargıda atılan adımları anlatırken failin patron, mağdurun işçi olduğu durumlarda ne yaptığınızı da anlatacak mısınız? Soruşturma işlemleri bitmesine rağmen bakın tam bir yıldır rafta tutulan dosya insan hakkı, etkin soruşturma laflarının neresine denk düşüyor? Tacize uğradığını söyleyen kadının beyanları ortada. Deliller açık. Bizzat emniyet kriminal raporu bulguları ortaya koyuyor. Tehdit edildiğini söyleyen bir kadın var ortada. Bu iddiaları, başvuruları, delilleri savcınız neden işleme koymuyor? Yoksa Ahmet Aslansoy siyasi gücü nedeniyle mi korunuyor? İddianame hazırlanmaması faile cesaret vermek demek değildir de nedir? Fail patronsa her şeyi yapma özgürlüğü mü var? Soruşturmadan azade mi onlar? Savcılığın adım atmamasının kadınlara verdiği mesaj açık. Bu sorular bu memlekette çalışırken tacize uğrayan, hak arayan binlerce kadın işçinin sorusu. Cevap vereceksiniz. Bu dosya işleme alınana ve soruşturma yapılana kadar, gerçekler ortaya çıkana kadar sormaya ve gündem etmeye devam edeceğiz.